Kaptanım tebrik ederim. Son golü çekemedim ama gördüm. Beli. Birinci kaç gol attık bugün? İki mi? Geçen sene zordan bir tane mi attık?
Bir gün Mutlu var.
Demek kademe kademe iyi oluyor.
Şey bir de ben varım. Mutlu farkı var ya.
Her, her, her sene biraz daha. <laughs> Her sene.
Seneye bu golümüzü üçe çıkartacak.
Ama Süper Lig'de böyle gol yok ha.
Yok.
Valla bunu Süper Lig'de böyle gol yok.
Beli. Yok.
He?
Asıl.
Seneye, geçen sene bir, bu sene iki, seneye üçe çıkartacak onu.
Süper Lig'de böyle gol yok.
Abi geçen sene yani bu seneki performansı geçen seneye göre çok iyi.
Çok iyi ya.
E biz varık ya abi. Geçen sene ben yoktum.
Mutlu farkı. <laughs>
Geçen sene daha
Yoksa bravo şey ameliyatlar.
Kaptan bugünkü maç hakkında yani bu müsabaka hakkında ne dersen? Ömer Hoca hakkında, sporcu çocuklar hakkında. Yani bugün ne hissettiniz? Çocuk
Valla çocukların iyi olmasına, oyunu iyi oynamalarına sevindim ya. Bize altı yedi tane de attılar yani. <laughs> Saymadım ya. <laughs> Sayamadım.
sayamadı. Mutlu Kaptan.
Geleceğimiz gençlerde İnşallah Ömer Hoca da bu gençleri layık olduğu yerlere getirecektir.
Ömer Hoca.
Ee, yetenekli futbolcuları gördüm. Bunları altyapıya bir an önce verilmesi bence daha doğru bir seçim olur.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Ee, altyapı hocalarıyla görüşüp yani üç dört tane gerçekten yetenekli futbolcu var.
Bu sefer antrenmanlı geldi. Evet, var var.
Bunların bir an önce altyapıya verilmesi lazım. Kendi, kendi zevkimiz için burada şey yapmıyoruz. Zaten Ömer Hoca da bunun bilincinde, farkında.
Buraları yükselsin diye oynuyor.
İnşallah bir an önce altyapı hocalarıyla irtibata geçer.
Bir veli olarak da bugünkü e, etkinlik hoşunuza gitti değil mi? Yani
Güzel, ne olacak? Bugün yirmi üç Nisan zaten çocukların günü. Biz de o vesileyle Ömer Hoca'yı kıramadık. Geldik. Başta Ali abi, Ali Çimecioğlu, Bozan abim, Mustafa Mutlu abim, değerli abilerimle beraber gelip bu etkinliğe biz de yıllar öncesine gittik.
Bizi götür eyvallah.
Biz de bir yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı yaşadık. Ve yaşattık. Ne mutlu bize.